Tamam, eee, benim hikâyem çok talihsiz bir şekilde inşallah başka hiç kimse karşılaşmaz bu bayanla. İnşallah, onu dileyerek önce başlıyorum. Eee, biz Anadolu yakasında Bostancı'da otururken bu bayan, eee, bizim komşumuzdu ama sadece merhabamız vardı.
Hı hı.
Sonra beni bir şey bahane ederek aramaya başladı, ısrarla aramaya başladı. Eee, sonra biz bir dostluk kurduk. Çok şirin bu arada, yani ilk dostlukta ilk gördüğünüzde. Siz de görseniz bana dersiniz ki Didem Hanım siz yalan söylüyorsunuz. Bu kadın çok şirin ama, eee, iş bittikten sonra bir canavara dönüşüyor. Bunu neden bu kadar rahatlıkla söylüyorum?
Hı hı.
Eee, bu olay, yani ben kısacası benim Amerika'da yaşayan kızım var. Bu arada, eee, Türkiye'de, ülkemizde böyle bir algı var ya, parası varmış, dolandırılmış, bize ne?
Evet.
Ne olur böyle düşünmesinler. Çünkü benim kızım on sekiz yaşından beri kendi ayakları üzerinde duran bir genç kız. Hem okuyup hem çalışan bir genç kız. Çalıştı, öyle üniversiteyi bitirdi. Sonra Amerika'ya gitti, orada da çalışıyor ve okuyor. Eee, ve onun bir belli bir birikimi vardı minik. Onun için çok değerliydi ve bunu da ona anlattık.
Tabii ki.
A ona rağmen, eee, bizi işte bu şekilde dedi ki mum yapıyorum. E, tamam dedik. Hani Türkiye'de yapalım. İşte e-ticaret yoluyla. E, ben de dedi destek olurum. Ablası sonuçta o da, eee, kırklarında bir kişi. E, benim kızım o zaman yirmi üç yaşındaydı. Destek olursun dedik. Eee, güzel öyle başladık.
Hı hı.
Dediğim gibi çok şirin ilerliyor süreç. Hiç şüphelenmiyorsunuz ama kızımla konferans yoluyla konuşurken kızım fark etti. Anne dedi burada bir terslik var. Bu kadının tavırları ve, eee, konuşmaları inandırıcı değil. O gençler bazen çok daha akıllı oluyor bizden.